Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size YouTube'a gelen yeni bir özellikten bahsetmek istiyorum. Süper teşekkür uygulaması. Şimdi bildiğiniz gibi YouTube'a videolar çekiyorum. Bizim gibi YouTube'a video çeken arkadaşlar için YouTube içerik üretici tanımını koymuş. Biz YouTube'a içerik üretiyoruz. Uygun şartları sağlayan kanallara YouTube bu özelliği getirdi. İçerik üreticilerine kanal sahibine teşekkür olarak bağış yapması imkanı veren bir uygulama. Bu sayede de bize de istenen siparişlere karşılık vermemize imkan tanıyor. Standta almış olduğumuz siparişlerde yapacağımız ürünün, yapacağımız bilekliğin ya da takının parasını peşin alıyoruz. Ama YouTube'dan sipariş veren arkadaşlar için aynı şekilde olmuyor. Bu siparişlerde yaptığımız ürünü satma şansımız pek kalmıyor ya da uzun süre elimizde kalıyor. Hem maliyet hem zaman açısından bizi olumsuz yönde etkileyen bu uygulamanın süper teşekkür vasıtasıyla aşılacağına inanıyorum. Şimdi biz genelde kendimiz için üretim yapıyoruz. Eşim de şu görmüş olduğunuz hapishane işlerinden yapıyor. Ben bildiğiniz gibi miyukileri daha çok kullanıyorum. Bunların çekimini yaparken size de paylaşıyorum. Kendim için üretim yaparken zaman zaman bazı arkadaşlardan da talepler geliyor. O taleplere de yetişmeye çalışıyorum.
Normal bir bilekliğin
Şimdi size göstereceğim videoları standta
yarım nazar bilekliğin içine Enes yazısını oturtacağız.
müşterilerin siparişi üzerine yaptım.
Oğlunun ismini taşıması
Onun dışında da çoğu videomuzu kendi satışını düşündüğümüz bileklik ya da kolyeleri
isteği üzerine bu bilekliği yapmaya karar verdim. Diğerlerinden farklı olarak normalde bir bileklik ama içinde isim yazılı olacak.
yaptığım zaman çektiğim videolar. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gene bir bileklik hikayesi anlatacağım. Gördüğünüz bu bilekliği bir müşterimiz bize getirdi. Kendisi kanser hastasıymış.
İki tane bileklik vardı elinde. Bunlar koluna biraz büyük geliyormuş. Şöyle daraltılmasını istedi. Üzerinde koluma dokunmayın, kolumu kullanmayın yazıyor. Daha sonra da biz de bu tip bileklikler olduğunu görünce bir tane de siz yazın dedi. Onun şemasını hazırladım. Daha sonra tezgahta yapacağım.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle isim bileklik çalışması yapacağız. Bir arkadaşımızın bizden istediği torununa yapacağı bileklik için bizden yardım istedi. Onun için gördüğünüz bileklik çalışmasını hem de tekli sıralı P Y T çalışmasını yapmış olacağız.
Ama benim kanalımda videolarımı haftada bir tane olarak paylaştığım videolarımı uzun zaman için planlama yapıyorum. Şu anda elimde üç aylık planlamam hazır. Mayıs ayına kadar, bugün itibariyle şu anda Ocak ayındayız. Mayıs ayına kadar bütün videolarımı YouTube'a yüklemiş vaziyetteyim. Araya başka video sokma şansı çok az oluyor. Geçen hafta bir arkadaşımız benden bir video yapmamı istedi. Görmüş olduğunuz video, bu görmüş olduğunuz
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımızın bize
bileklikte süper teşekkür olarak müşterinin verdiği siparişin karşılığı olarak yapılan bir bileklik.
süper teşekkür noktasıyla sipariş ettiği tezgahta bileklik uygulamasını yapacağız.
Bunun videosunda siparişi verildiği, daha doğrusu süper teşekkür yapıldığı
Bizden şemasıyla bir isim bileklik yapmamızı istedi.
andan itibaren iki gün sonra hemen yayınlandı.
Tekrar başlangıç noktamızı kestim. Siyah boncuk örerek
Talep eden arkadaş da
on bir tane siyah boncuğu.
memnuniyetini belirtti. Çok güzel bir uygulama olarak karşımıza çıkan bu uygulamayı sizin de desteklemenizi talep ediyorum.
Burada bilekliğimizi tamamlamış oldum. Herkese kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Süper teşekkür vasıtasıyla yapıldı. Arkadaşımız bana oradan bir euro ödemesi yapmış. Bunun bir kısmı zaten YouTube'a gidiyor. Ama bize de yüzde yetmiş civarında bir ödeme geliyor. Ben daha önce bazı arkadaşlarımızın video taleplerini geri çevirmek zorunda kalıyordum. Zira yaptığım videoların bazıları elimizde kalma ihtimali var. Bu hem maliyet hem de zaman açısından bizi olumsuz etkileyen bir şey. Kendime takı yaparken videolarımı çekip atmam normal ama başkasına yaptığım zaman elimde kalabilir. O yüzden de yapmayı çok sıcak bakmıyorum. Çok nadir yapıyordum. Ama şimdi bu özellik vasıtasıyla bize de maliyetin bir kısmı karşılanacağı için video yapma imkanı tanımaya başladı. Bu özellik sayesinde herhangi bir videonun altında, her videonun altında teşekkür butonu var. O teşekkür butonuna basıp bize bir bağışta bulunursunuz ve şu videoyu istiyorum diye talep edersiniz. Ben o videoyu da yapmaya çalışırım ama görüşmemiz lazım. Nasıl video istediğinizi, yapıp yapamayacağımızı karşılaştırmamız lazım. Yalnız şöyle bir şey de var. Her video yapma şansımız yok. Neden dersiniz? Bazı videolar telif gerektiren videolar olabilir. Mesela bazı markaları yapma şansımız yok. O tip videoları da atlayabiliriz. Zaten genelde bu tip videolar olduğu zaman da arkadaşlara söylüyorum. Biz yani bunu yapamayız diye ifade ediyorum. Onun için de önceden bir mutabık olursak iyi olur. Gördüğünüz gibi videoları hafta arası, hafta sonu normal videomu kullanırken size yapacağım süper teşekkür videolarınızı da hafta arası yayınlayabilirim. Şimdi süper teşekkür konusunda size söylemek istediğim bunlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.